Dostlar selamlar. Maalesef ülke gündemine yine üzücü bir takım haberlerle başladık. Özellikle polis karakoluna yapılan saldırıda şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum arkadaşlar. Tüm yaralılara da acil şifalar diliyorum. Artık sabah huzurlu uyanmak, mutlu bir güne gözleri açmak neredeyse imkansız oldu. Her defasında farklı bir olumsuz haber, her defasında kötü bir senaryoyla karşımıza çıkıyor hayat. Tüm bunlara baktığımızda içimizin daralmaması inanın elden değil, hepimize, milletimize kolaylıklar diliyorum ben. Ama ben yine de piyasanın nabzını tutmaya devam edeceğim. İçerikleri üretmeye devam edeceğim. Hayat devam ediyor. Kötü de olsa bir şekilde insanın hayatına bakması gerekiyor. O yüzden başlamadan önce eğer içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilir ve like ve yorum desteğiyle bizlere destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun içeriye geçelim. Global tarafta oldukça hareketli bir haftaya girdik arkadaşlar. ABD tarafında hem üretici hem de tüketici fiyatları açıklanacak bugün. Geçtiğimiz günlerde tarım dışı istihdam verisi beklentinin oldukça altı gelmişti. Buna ÜFE verilerindeki düşük beklenti de eklenince Fed iyice köşeye sıkıştı diyebiliriz. Özellikle çekirdek üfe verisinin çok düşük gelmesi artık tek çarenin faiz indirimlerine gitmenin olduğunu bizlere bir kez daha gösterdi. Muhtemelen göstermeye devam edecek. Piyasalarda bunu fiyatladı. Hem altın tarafındaki hem gümüş tarafındaki hem de kripto paralar tarafındaki yükselişler son dönemlerde tamamen bu verilerin fiyatlamasıydı. İlerleyen süreçte belirsizliklerin dağılmasıyla beraber bu yükselişlerin daha da sertleşmiş halini göreceğiz. Dostlarım, Eylül toplantısında faiz indirimi gelmesi neredeyse kesinleşti. Tahvil faizlerinde düşüşler yaşanırken hisse senetleri daha da güçlendi. Daha da çok alıcı bulmaya başladı. Bu da likidite artıyor. Piyasalara daha da fazla para girecek beklentisini güçlendirdi. Sıkı para politikasından bollaşan para politikasına geçtiğimizin bizlere kanıtıdır. Ufak ufak bunu hissetmesek de önümüzdeki süreçte bunu çok daha sert bir şekilde göreceğiz. Dostlarım, bu noktada sizlere önemli bir fırsatı sunmak istiyorum. Bu videomuzun sponsoru OKX tarafında birçok güzel kampanya var. Bu kampanyalara katılabilir, bol bol kazançlar sağlayabilirsiniz. Bunun yanında Bakü'de özel olarak planlanan Formula 1 etkinliğine katılma şansı yakalayabilirsiniz. Bu etkinlik ve buna benzer pek çok etkinlik var. Detaylara bakmak isterseniz açıklamalara bıraktığım link üzerinden kayıt olabilir. Hemen kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi tekrardan piyasaya dönmek gerekirse, altın tarafı son dönemlerde adeta freni patlamış kamyon gibi ivmesini hiç kaybetmedi. Her defasında pozitif vurgularda bulundum. Düzeltmeler her yapıldığında pozitifim dedim. Trendimin pozitif olduğunu söyledim. Aksi trendi görene kadar herhangi başka bir eksi işlem açmayacağım dedim. Geldiğimiz noktada ise bu kararımdan oldukça memnunum. Bakın bu videodan önceki videolardan olsun, bir ay önceki, 3 ay önceki, hatta bir yıl önceki videolarıma giderseniz altın için ben her zaman pozitif konuşmuştum.
Tüm başlıklarımda da altının pozitifliğini vurgulamaya çalıştım arkadaşlar. İşte maalesef bu başlıklar çok fazla ön plana çıkmadığı için YouTube algoritması bizi henüz keşfetmediği için bunları göremiyorsunuz. Eğer bunun önüne geçmek isterseniz kanalımıza abone olabilir, like'larınızı atabilir, minik de olsa bir yorum bırakabilir. Algoritmalar önünde bizleri ön plana çıkarabilirsiniz. Dostlarım, okuduğum bir haberde kurumsallar altın için hedeflerini oldukça yukarı revize ettiler. Şu sıralar altın her ne kadar güzel yükselmiş olsa da beklentilere baktığımızda gerçekten ilerleyen süreçte çok daha fazlası gelecek beklentileri var. Özellikle bunlardan biri Goldman Sachs ons altının 5000 dolara yükseleceğini öngörüyor. Bunu da kabataslak gram altın tarafına uyarlarsak gram altın için ciddi bir fiyat skalası ortaya çıkıyor. Bu beklentilere göre gram altın 8000 dolara kadar yükselecek gibi bir beklenti var piyasada. Benim beklentim kısa vadede 5000 liraydı. İlerleyen süreçte başka fiyat hareketleri yaşanırsa, zikzaklı yapılar oluşursa yeni fiyatlar revize ederiz. Ama baktığımız vakit kurumsal tarafta oldukça ciddi bir alım iştahı var. Özellikle altın için, gram altın için, ons altın için. İlerleyen süreçte ons altın tarafı 5000 dolar, gram altın tarafı için ise 8000 liralık bir fiyat hareketi, bir fiyat beklentisi var. Dostlarım, altın tarafı demişken sizlere bir takım fiyat hareketleri göstermek istiyorum. Bakınız, bu günlük grafikte baktığım bir analizdir. En son biz gram altın tarafı için ben bu alanın alıcı olması gerektiğini söylemiştim. Bu alandan yatırımcı bulabileceğini söylemiştim. Keza bakıldığında fiyat bu alana gevşeyip milimetrik tepkisini alıp şöyle bir fiyat hareketi gerçekleştirdi. Yine özellikle bu alandan, bu kırmızı kutudan bu yeşil kutuya gelebilecek bir fiyat hareketi beklentim vardı. Buranın direnç olduğunu kısa vadeli geri çekilmelerde şöyle yeşil çizginin test edilebileceğini söylemiştim. Yine bu hareket yaşanmıştı. Sonra fiyat tekrardan kendi alıcı bulmuştu. Bu noktada benim için üst bölgelerde direkt olarak atayabileceğim pek bir direnç yoktu. Bu alanlar oldukça boşluktu. Çünkü fiyat yeni bir all time high yaptığı için, yani bir yüksek tepe yaptığı için benim şahsen bu alanda atayabileceğim bir direnç yoktu. Ancak ve ancak 5000 lira bandı benim için bir lokal direnç olacaktır. Bu alanlara kadar yükselişim halen beklentim var. Bu alanlar aşıldıktan sonra fiyat nispeten yine böyle bir zikzaklı yapıya oluşursa yeni içeriklerde, yeni analizlerde sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar bakınız, en son konuştuğumuz yerlerden mükemmel alım fırsatı sundu. Keza son dönemlerde bakıldığında evet, kripto paralar gayet güzel kazandırdı ama altın tarafı oldukça dirayetli bir yükselişle beraber altın tarafı benim portföyümü taşıyan paritelerden biri oldu. Halen de taşımaya devam ediyorum. Bazen mesajlar geliyor bana. Madem altın gidecek bu alandan altın alalım. Öyle değil arkadaşlar. Altın bu denli yükselmişken bu noktada hurra altın alın altın alın demek yanlış olacaktır. Çünkü sizler aldığınız vakit çok minik bir düzeltme hareketi gelse bile bu alandan şöyle 4300 bandına 4400 bandına bir düzeltme hareketi geldiğinde benim için herhangi bir sorun yokken, sadece bir düzeltme iken Maalesef bu alandan alanlar için oldukça zararlı olacaktır. O yüzden şahsen yeni fırsatlar için videoları takip edip abone olarak bildirimleri açarak takip edebilirsiniz. Bu noktada dostlar yeni fırsatlar elbette bitmez. Market bunu her zaman yapar. Şöyle hiç düşmeyecek gibi gider. Onun da düşecek yerleri olacaktır. Marketin güzel imkan verebileceği yerler olacaktır. Gerek altın için gerekse kripto marketi için oldukça güzel alım fırsatları olacaktır. Sadece takipte kalınız. Kripto para marketine bakarsak dostlar, Bitcoin ufak ufak güç topluyor. Ethereum çok olumlu iken nispeten nötr tarafa geçti. Son dönemlerde biraz daha Bitcoin'in arkasında durdu. ETF para akışları biraz durmuşken fiyatlar da biraz mola verdi. Ama önümüzdeki süreçte oldukça hareketli bir dönem başladığından, oldukça bol verili bir dönem geldiğinden muhtemelen bu sessizliği de Bitcoin tarafı kripto marketi bozacaktır arkadaşlar. Yine bir önceki videomda söylediğim gibi benim için kripto para marketi halen pozitif. Pozitif trendimiz devam ediyor. Bitcoin tarafına bakıldığında kısa vadeli geri çekilmeler olsa ki ben bu kısa vadeli geri çekilmeler olsun, kısa vadeli yükselişler olsun, tüm bunları paylaştığım tamamen ücretsiz bir grubum var. O gruba da katılmak isterseniz orada benim aldığım işlemleri görebilirsiniz arkadaşlar. Detaylara ulaşmak ve gruba katılmak istiyorsanız açıklamalarda bıraktığım link üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir dostlar. Evet dostlar, yine ETF'lerin yürüttüğü bir kurumsal boğası yaşıyoruz. Mesela son dönemlerde hem Bitcoin hem Ethereum biraz duraksamışken, fiyat hareketleri biraz daha nispeten yumuşamışken ETF'ler tarafına bakıldığında nispeten çıkışlar, nispeten nötr girişlerin olduğunu gördük. Bu da yine ETF'ler yoksa boğa yok kavramını bizlere getiriyor. Halen çok farklı düşünen bir takım insanlar var. Onları anlamakta güçlük çekiyorum. ETF tarafına bakıldığında bu kadar belirleyici bir unsurun insanların gözden kaçırması gerçekten bana ilginç geliyor. Kurumsal boğası, kurumsal boğası diye diye boğazımı yırttım. Halen de yırtmaya devam edeceğim. Her neyse dostlar, bu noktada takip edip majör pariteleri değerlendiren, ETF onay ihtimali olan paritelere bizlerle beraber alan arkadaşlar oldukça güzel kazandı. Kazanmaya da devam edecek gibi duruyor. Bu noktada ben her zaman dediğim gibi ben fiyata gitmem. Fiyatın bana gelmesi lazım. Trend neyse trende göre işlemimi alırım. Arkama yaslanırım. Kazancımın tadını çıkarırım. Geçmiş döngüleri bilen biri olarak bunları her defasında yaptım. Her defasında da kazandım ve kazanmaya da devam ediyorum. Eğer sizlere de faydam olduysa ne ala. Dostlarım, Bitcoin demişken bir önceki videomuzda konuştuğumuzda benim için turuncu kutunun önemli olduğunu söylemiştim. Demiştim ki bu alanın kazanılması ve bu alanın manipüle edilmesi gerekiyor. Bakınız geldiğimiz noktada burası manipüle edildi. Bahsettiğim turuncu kutu kaybedildi ve sonrasında hemen hızlıca kazanıldı ve burası tekrardan destek bandı olarak önümüzdeki süreçte fiyatı tutmaya çalışacaktır. Benim için artık üst bölgede anlık olarak 114.000 dolar olan Bitcoin için 117.000 dolar, 123.000 dolar ve sonrasında 130.000 dolar beklentim var arkadaşlar. Kısa vadeli geri çekilmelerde özellikle veri akışlarının gelebileceği saatlerde 110.000, 111.000 bandı benim için destek olacak. Orayı da kaybedersek artık 105 ve 100.000 bantları yine masada olacaktır.
Yine söylüyorum arkadaşlar, bunlar da problem değil. Yani fiyatın bugün 100.000 bandına düşmesi bizim devasa boğamızı bozacak diye bir şey yok. Benim buradaki gayem dibi veya tepeyi tahmin etmek değil. Benim buradaki gayem fiyat hareketi şöyle zikzaklı yapıları çizerken nereden dahil olabilirim? Nereden kendime düşeni alabilirim? Bunu defalarca yaptım. Halen de yapmaya devam edeceğim. Bunu en net şekilde işlemlerimi paylaştığım grupta yapıyorum. Oraya gelirseniz her şeyi çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ethereum demişken dostlar, Ethereum son dönemlerde özellikle ETF para akışlarının nispeten yoğunlaşması, para akışları nispeten azalmasıyla beraber şurada bir yatay hareket içerisinde bulundu. Fiyat bir türlü 4300 bandını aşamadı ama kaybetmek de istemiyor. Bu noktada benim alt bölgede lokal destek bandım 4000 olurken üst bölgede ise kabataslak 4800 bandı var arkadaşlar. Halen oldukça pozitif bir Ethereum duruyor karşımızda. Özellikle şu dönemlerde ufak ufak geri çekilmeler her defasında benim için alım fırsatıdır dedim. Demeye de devam edeceğim. Bu noktada Ethereum şöyle 4000 bandına kadar gevşerse benim için yine alıcı fırsattır bu arkadaşlar. 4300 bandı da kısa bir destektir. Üst bölgelerde ise bahsettiğim gibi bu alanları test edeceğiz ve yeni bir ATH bandı geldikten sonra çok daha büyüklerini konuşacağız arkadaşlar. Bu boğa muhtemelen Ethereum boğası olacak. Evet dostlar, böyle çok fazla grafiklere girerek sizleri bunaltmak istemiyorum. Bunları hem Twitter tarafında hem de Telegram tarafında an ve an paylaşıyorum arkadaşlar. Twitter'dan beni takip etmek isterseniz şuradan bıraktığım adresten ulaşıp beni takip edebilirsiniz. Telegram kanalıma katılmak isterseniz detayları açıklamada kontrol edebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım herkes için bereketli ve oldukça keyifli bir hafta geçer. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın efendim. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can.